Artık bize zor gelmiyor. Yıllardır yaptığımız için normal geliyor. Şey bir yazıcı yapar gibi geliyor. Yazıcı tamiri, fotokopi tamiri de yapıyoruz. Biz de bana artık zor gelmiyor. Şimdi şu anda antika daktilo falan iyi oluyor. Gramofon falan oluyor yani. Antika işlere merak sardılar. Geliyor yani, yapıyoruz. altmış seneden aşağı daktilo yok şu anda. yüz senenin üzerinde. Zaten ilk yapan İsveç'tir. Başka makineden aktarma yapıyoruz. Şu anda parça yok piyasada. Mekanik bazlı arıza yapmaz. Zaten nasıl çalıştığını bilmek lazım. Bir makine nasıl çalışıyorsa tamiri kolaydır. Onu bildiğimiz için fazla zor gelmiyor bize. Ama yapan yok. Kimse yapmak istemiyor. Öğrettiğimiz adam bana ne diyor artık. Ben uğraşamam, zor iş diyorlar, bırakıyorlar.